Ve heyecan zirvede. Tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin oluşumunda mükemmel hava koşullarının da payı büyük. Koltuklara ulaşmak epey zorlu bir mücadele gibi görünüyor. Kapılarda toplanan büyük kalabalığa yetecek kadar giriş noktası olmadığına dair bir duyum aldık. Yine de müthiş bir enerjinin hakim olduğu statta herkes heyecanla maçı bekliyor. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de, hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Uzaklardan deniyor. Başarısız bir deneme.
Evet Gökhan, kendine öfkeli gibi. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Kaleci rakibi oynadı. Diaz. Savunma hep birlikte ot çekiyor.
Bu fırsat büyük bir gayretin eseri. Rakibine boğucu bir baskı yapmayı başardı.
İstediğini başaramadı. Kenan Yıldız hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Ve top uzaklarda. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Güzel okudu. Diaz. Orkun Kökçü topu uzaklaştırmayı deniyor.
Boy avantajının farkındalar. Şimdi bu avantajı kullanma zamanı. Belli ki risk alacak havada değil.
İyi yollayamadı. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Arda Güler. Arda Güler. Top boşta. Bakalım bir fırsat daha. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Hızlıca fark edip hemen tepki verdi.
Topu bekletmeden geri aldılar. İyi yolladı. Salah güçlü ve kararlı. Muazzam bir savunma izliyoruz. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Ve müdahale geliyor. Salah ve pasa müdahale geldi. Ve top dışarıda. Out.
Eyvah! Bu neydi böyle? Diaz başarabilir mi? Çabasının karşılığını aldı.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Kullanacakları ikinci korner bu. Vuruyor. Arkası gelecek mi? Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Evet, bir şeyler yapmak zorundaydı. Bu tip pozisyonlara bayılıyorum. Tepkisi çok iyiydi. Neredeyse sonuç alıyordu.
Ve müdahale geldi. Sorunsuz uzaklaştırdı. Tehlikeli bir vuruş. Can sıkıcı bir durum.
There will be one minute added time.
Tam adrese pas, ince gördü. Ve ilk devre tamamlandı. Evet, ilk devreyi golsüz eşitlikte geride bırakıyoruz. Pozisyonlar var, önemli anlar var ama tabelaya yansıyan bir skor yok maalesef.
Please be made aware that smoking is only permitted in designated areas
İlk kırk beş dakika tamamlandı.
Son saniyeleri nefes kesen bir ilk yarıyı geride bıraktık.
within these grounds.
Bu tempoyla ikinci yarıya başlarlarsa seyir zevki iyiden iyiye yükselecek demektir. Umarım öyle de olur.
İlk yarıda beklenen gol, çabalara rağmen bir tehlike yaratabilir.
Orta sahada mücadeleyi kimin kazandığı ortada. Etkileyici bir baskı izliyoruz.
Diaz ağları buluyor.
Artık onu heyecan verici bir şeyler yaparken görünce şaşırmıyoruz. Tüm takım arkadaşlarına güç ve cesaret veren bir oyuncu.
Enfes, akıllara durgunluk veren falso.
Kaleciyi eleştirmenin pek lüzumu yok. Top resmen fikir değiştirdi.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Devre arasında teknik adamların değerli tavsiyeleri ve oyuncuları yüreklendirme.
Evet, şut şansı. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Kenan Yıldız çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Kafayı vurdu ve top ortada. Ve top uzaklarda. İleri pas iyi düşündü ama hayata geçiremedi. Ani bir kontratak şansı.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Enfes bir hamle. Kurtulmayı başardı.
Gravenberch topu oyunda tutmaya çalışıyor. Kontratağa başlatabilecek mi? Araya girdi. Güzel hamle. Pas yerini bulamadı. İyi okudu. Etkili bir hamle. İler büyük fırsat. Gol ve şut. Kendine güveni tam.
Çok dengeli ve kontrollü koştu ama kapanışı yapamadı.
Kenan Yıldız. Rakibini hızlıca geçti. Büyük şans. Skora katkıda bulunmak istiyor artık.
Çok iyi bir hücum ritmi yakaladılar. Baskıyı kesmiyorlar ama artık başarma zamanı.
Jones. Eşitliği bozan gol ikinci yarının başlarında geldi. Evet, skor bir sıfır. Nunez. Salah. Ayağına güzel oturdu ama hedefi bulamadı.
Kendine sinirli görünüyor. Hiç fena bir deneme değildi aslında.
İlerlemeye devam ediyor. Kaleciyle karşı karşıya. İşte bitirebilecek mi? Kusursuz bir gol. Ve yüksek olasılıkla maçın sonucunu işaret eden müthiş bir gol.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Evet, fark iki oldu.
Eh, artık son noktayı koydular demek mümkün. Bu saatten sonra rehavete düşeceklerini hiç sanmıyorum.
Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Top kalecide. İlerliyor. Diaz ilerlemenin yolunu buldu. Kafasını uzattı. Kaliteli bir kafa denemesi.
Yani ona artık kimse cesur değilsin diyemeyecek. Eminim çabası hocasının da hoşuna gidecektir.
Four added minutes has been indicated.
Şahane bir müdahale. Merih Demiral uzaklaştırıyor. Vites yükseltiyor. Barış Alper Yılmaz. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Harika bir performanstı. İki takım da kazanmak için elinden geleni yaptı ama takımlardan biri